Biz kesim yaparken şuna dikkat etmemiz lazım. Sıfır bir kesim yaparak, bakın şurada dallar kalmış.
Düzce'de fındık yetiştiriciliğinde budama elemanı benim uygulamalı eğitim projesi kapsamında arazide uygulamalı eğitimler yapıldı.
Şunu alıyorum mesela. Çürüklük meydana getiriyor. Bunların da kesimi yapılması gerekiyor.
İl genelinde 160 üretici eğitildi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Düzce İl Müdürü Harun Kabaoğlu, fındıkta verim ve kaliteyi artırmaya yönelik olarak Gıda Tarım ve Hayvancılık Ordu İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda yürütülen ve Fındık Tanıtım Grubu tarafından desteklenen proje kapsamında Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun ve Düzce'de fındıkta budama elemanı yetiştirmek amacıyla uygulamalı eğitimler düzenlendiğini kaydetti.
Burada biraz zor, taşlık olduğu için ama.
Eğitime katılan üreticilere Fındık Tanıtım Grubu tarafından finanse edilen budama makası, budama testeresi, fındık yetiştiriciliği kitabı ve 7 değişik konuda hazırlanmış broşür dağıtıldı.
Bugün burada toplanma nedenimiz sizlere fındıkta öncelikle budamayı öğretebilmek. Budamacı benim diyebileceksiniz bu eğitimden sonra. Arkadaşımız size öncelikle gösterecek. Daha sonra sizlerin de uygulama yapma şansı vereceğiz. Bitki besleme, gübreleme nasıl yapılması gerektiğini anlatacağız. Biz zaman zaman Fındık Tanıtım Grubu, Ordu İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda Fındık Tanıtım Grubu ile böyle projeler yapıyoruz. Sizlere de bu eğitimleri alıyoruz. Bu Mayıs ayında da yapmıştık yeşil kokarca mücadelesiyle ilgili. Şimdi bir başkası, belki gelecek zamanlarda yine yapacağız. Bekleriz ki, isteriz ki ilgili kişiler bu işlere katılım sağlasın. Yani şu anda bu grup öğrendikten sonra sizler de gerek kendi bahçenizde gerekse komşularınızın bahçesinde bunu uygulayabilirsiniz. Yani burada öğrenilen burada kalmasın. Yani bu kapıdan çıktıktan sonra buradaki adam diyebilecek ki ben artık fındık budaması yapabiliyorum dersiniz. Biz size verebilmiş olmak istiyoruz ve vereceğimize de inanıyoruz.
Fındıkta budama C elemanı benim projesi şu anda hep beraber burada beraber olduk. Biraz sonra zaten budamadaki hatalarımız, eski bildikleriniz, yeni bildikleriniz, onlara bakacağız. İşte gübreleme ile ilgili teknik olması gerekenleri size anlatacağız.
Biz kesim yaparken şuna dikkat etmemiz lazım. Sıfır bir kesim yaparak, bakın şurada dallar kalmış. Şunu alıyorum mesela. Mesela şu dalı çıkardığımı düşünüyorum. Alalım bunu. Bakın burada çok güzel bir kesim oldu. Sıfırdan bir kesim, yani yüzeyi pürüzsüz bir kesim. Mesela şunun gibi yüksek bir kesim değil. Dokuya, ana dokuya yakın bir kesim. Kurumuş bir dal ne yapmış? Dokuda bir çöküklük meydana getiriyor. Bunların da kesimi yapılması gerekiyor el makasıyla.
Evet.
Bakın burada bir dakika, onu kesmeden önce fındık kozalak akarının zararı var. Bakın arkadaşlar. Kozalak nedir? Çiçek gibi açıyor. Böyle bir zarar var. Göremiyorum burada. Şurada var bakın, bir indirin. Şurada var. Ne yapıyor? Kozalak açıyor değil mi? Yeni oluşanlar var. Bir de bu şekilde zararı var. Eğitime katılanlarınız varsa bilirler. Bakın buralarda göz vardı şunun gibi. 1, 2, 3, 4. 4 tane gözü kozalak yemiş. İki türlü zararı var. Kozalakla mücadele edeceğiz. Ne mücadelesi? Alıp kışın yere atacağız. Sadece o değil. Burada gözleri kör etmiyor. Sadece şuradaki zararı yok. Bu sürgünün uç kısmında olsaydı bu zarar, şuradaki iki tane gözü, üç tane gözü de yemiş olsaydı bu sürgün buraya kadar kuruyacak.
Benim yağlılarda çok oluyor.
Ya bu birçok yerde çok var. Bakın şurada yeni oluşumu var. Evet. Bunlar meyve verecekti, sürgün verecekti. Bizim ne dedik? Hem dalımızda sürgün olacak hem meyve olacak. Sürgün niye lazım? İleriki yılların devamı açısından. Meyve niye lazım? Zaten hedefimiz. İkisini de yok eder.
Ne yaptı arkadaşlarımız? Uç kısmını aldı. Ne yaptı? Bu dalı sinirlendirdi. Bizim görevimiz bu dalı strese sokmak, sinirlendirmek. Doğurgan olacak ya. Yavrusu gitti, sürgününü aldık. Ucunu da aldık. Geri tepecek şimdi. Verdiğimiz gübre geri tepecek. Doğurganlık özelliği olduğundan dolayı. Nereden doğuracak? Çıplak yer boş nerede? Burada. Nerede gözler? Buralarda. 80 santimden sonrası 80 santime olan yerler alacağız gölge yapmasın içine diye. 80 santimden sonraki kısımlar şuradaki şu sürgünler büyüyecek. Şunun gibi. Açıkta olan güneşli görenler bak ne yapmış, yandan vermiş. Burası gölgede olduğu için depeye gitmiş. Güneş görmediği için çıplak kalmış, hep uca gitmiş. Bitti besin maddesi. Yani amaç doğurganlık özelliğini bu yanlardan patlatmak.
Bu dönemlerde atılır. Hayvan gübresi her iki baharda atılır. Diğer gübrelerin atma zamanı topraktan uygulayacaksak Kasım'la Şubat arasıdır. Kazmayı vurdunuz bakın. Burada biraz zor taşlık olduğu için ama. Amacınız 10 ile 15 santim derinliğinde bir çukur oluşturmak. Ondan sonra bir kişi taşlık olmasa daha kolay. Bunu attı. Hemen kapatıyoruz üstünü. Pardon. Niye bir noktaya veriyoruz? Fosforlu gübre toprakla temas ettiği sürece bitki tarafından alınamaz. Ne kadar olursa olsun bitki onu alamaz. Onun için toprakla en az temas edecek şekilde vereceğiz. Sonra fosforlu gübre toprakla işlemez. Onun için toprağın yüzüne attığınız zaman fosfor bir miktar azot bir miktar işler. Bu işleme. Onun için toprağın yüzüne attığınız fosfordan fayda göremezsiniz.
Kim isim yok?
Önemli yani makas şey olmadan.
İsmail Güler.
Osman Cihan.
Evet Nevzat Efendi, fındıkta budamacı elemanı benim. Uygulamalı eğitimine katıldınız.
Evet.
Daha önce kendi bahçelerinizde veya yevmiye olarak çalışıp budama, dal kesme, gübreleme işi yapıyor muydunuz?
Yaptım, yaptım.
Peki kendi yaptıklarınızdakilerle bugün burada öğrendikleriniz arasında fark var mıdır? Nelerdir? Onları bize bir açıklar mısınız?
Budamalarda fark var yani.
Ne gübreleme ile ilgili hatan neydi? Ben nasıl öğrendin? Gübreleme daha önce nasıl gübre atıyordun?
Gübrelemede yani fazla bir şey ben de aynı uyguladığım için
Evet.
yani bir de eğimli yerlerde
Ha.
köklerin daha aşağı gittiği için alt kısma da verilmesini öğrendim.
Öğrendin. Hep yukarı üst kısmına mı atıyordunuz?
Biz eğimli yerlerde üst böyle ay şeklinde üst kısmına veriyorduk.
Atıyordunuz. Ama köklerin aşağıya da gittiğinden öğrendiniz.
Atıyorduk. Daha